Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile T D M videosuyla karşınızdayım. Bugün iPhone S E alınır mı alınmaz mı birlikte inceleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bence, e, telefon alınmaz. Neden alınmaz? Çünkü bataryası gerçekten çok kötü. bin sekiz yüz yirmi bir amper.
Team match, let's go.
E, iki el Erangel'ı çıkarır. Videolu bir buçuk falan, bir buçuk dediğim yani, e, bir el atarsanız yarısına gelirsiniz Erangel'ın.
Point for the red team.
Hani şey der, yüzde otuz kırka falan gelir.
Cover me.
Ee, onun haricinde telefonun A on üç Bionic işlemcisi var. Gerçekten güçlü bir işlemci. Ee, rahatlıkla altmış F P S'i görür. Sabit altmış F P S alırsınız yani. Çok rahat. üç gigabayt RAM var. Ee, hafıza altmış dört gigabayt. Şimdi telefonun en çok merak edilen ekranına gelelim. Ekranı gerçekten çok, e, küçük günümüz telefonlarına göre. E, daha avantajlı ama oyun oyunlarda, e, şu şekilde P U B G Mobile'de daha avantajlı. Diğer oyunlar hakkında, e, bir şey demeyeyim çünkü araba oyunu olur. E, grafikler falan hani iyi göremezsiniz. Hani tabletten oynamak var, bir de küçük telefonla oynamak var. O şekilde. E, ben telefonu daha önce A V M'de elime aldım. E, küçük ama işlemi büyük diyeyim. Video kalitesi çok güzel. Çok iyi, e, çekiyor bence. Arkadaşlar bana kalırsa bu telefonu almayın. Eğer zengin değilseniz almayın. Çünkü, e, günlük hayatta kullanacağınız zaman bataryası gerçekten çok hızlı bitecek. Eğer powerbank kullanmıyorsanız bir de. Yani ben yanımda taşıyamam falan diyorsanız gerçekten bu sizi üzecek. Ha, ama ben sadece bu oyun, e, oyun için alacağım. Benim telefonum başka, oyun için başka bir telefon alacağım diyorsanız mantıklı bir seçim olur. Ee, onun haricinde tabletler de gayet hoş. Yani bunu alacağınıza bana göre bir iPad mini beş tavsiye ederim yani. Hemen hemen aynı fiyatlara geliyorlar. Yani arkadaşlar bugünlük anlatacağım bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, iyi seyirler. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left. Kill!
Blue team victory!